Evet değerli arkadaşlar, e, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma T Y T Geometri soru çözümüne hoş geldiniz. A B C D dörtgeni A köşesi etrafında saat yönünde otuz derece döndürüldüğünde A, B üssü, C üssü, D üssü dikdörtgeni elde ediliyor. D C uzunluğu altı birim, E, E, D üssü uzunluğu dört birim. Buna göre alan A B C'de yani dörtgenin sarı bölge alanı, e, bölgenin alanı istiyorsa sarı bölge alanı kısa kenar çarpı uzun kenar demek dikdörtgen alanı. Kısa kenar altı ise bize A D veya B C alanı uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Kısa kenar belli, uzun kenar bulmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar otuz derece saat yönünde döndürmek demek şu kadar kısımlık döndürdük otuz derece. Buranın toplamı doksan derece. Buraya altmış kaldı. Şurası doksan derece. Şurası otuz derece. D C kısa kenar uzunluğu dikdörtgenin kısa kenarı A B'ye eşit. D C altı ise A B de altı olur. doksan otuz altmış üçgeninde otuzun gördüğü uzunluk altı ise doksanın gördüğü uzunluk iki katı iki çarpı altıdan on iki olur. Bakıyorum altmışın gördüğü altı kök üç olur. Şimdi arkadaşlar A D üssü uzunluğu zaten de bize e, e, sarı bölgenin alan e, dikdörtgenin uzun kenarını ver. A D üssü uzunluğu on iki artı dörtten on altı ise şuralarda on altı, şurası da on altı olur. Dikdörtgen alanı altı çarpı on altıdan doksan altı olur. Cevabımız beş şıkkı. İyi çalışmalar, kolay gelsin.